Sky'ın beta sürümünden herkese selam, ben Milena. Bugün beta'dan yeni bir Traveling Spirit videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce söylemek isterim ki videolarımı izleyenlerin, kanalımı izleyenlerin %80'i hala kanalıma abone değil ve bu durum beni oldukça üzüyor. Eğer videolarımı izliyorsan ve beğeniyorsan kanalıma abone olup zilini açmayı unutma. Böylece içeriklerime daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsin. İçeriklerimden daha çabuk haberdar olabilirsin. Şimdi videoya geçebiliriz. Bugünkü gelen Traveling Spirit'imiz daha önce Live'de de defalarca gelen Traveling Spirit'imiz. Emojileri bu şekilde bir müzik sheet'i veriyor ve maske veriyor. Bu Traveling Spirit'te zaten önemli olan şey şapka ve maske. Traveling Spirit'in maskesini ve şapkasını inceleyecek olursak, maske yakından bu şekilde gözüküyor. Bence korkunç bir görünümü var. Şapka dediğim saç kısmında bulunan bu kozmetik ise bu şekilde gözüküyor. Şapkasından aşağı doğru sarkan parçaları var. Sevenleri için hoş olabilir ama ben pek tercih etmeyeceğim bir maske ve şapka. Belki şapkasını, yani saç olanı tercih edebilirim fakat maskesini tercih etmem kullanmayı. Genelde de maske kullanmayı sevmiyorum zaten. Şimdi emojilerini göstereceğim size. Normalde kamerayla fotoğraf çekiyoruz ama ben emojileri de böyle göstermek istedim. Bu birinci seviyesi. Bu ikinci seviyesi. Biraz pırıltılar ekleniyor ikinci seviyede hareket ederken. Üçüncü seviyesine daha farklı bir şekilde hareket ediyor. Dördüncü seviyesinde ise bu harekete yine pırıltılar ekleniyor. Bu Traveling Spirit'i daha önce defalarca gördüğüm için açıkçası ben de çok merak uyandırmadı ama kısaca bu şekilde tanıtmak istedim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.